Bunu yaşadım. Neden böyle yaşadım?
O bir fenomen.
Evet, dünya noktasında düşündüğümüz zaman belki haksızlığa uğradık.
O psikopat. O bir cücük Haydar.
Belki bunu yaşamamamız gerektiğini düşünüyoruz ama hiç kimse bize her şeyin nereden geleceğini vermiyor.
<laughs> Babasının gülü.
Başımıza bazen iyi şeyler geliyor, bazen kötü şeyler geliyor.
O bir çökelek. O anasının keloğlanı.
Eğer yaşadığımız şeyleri kabullenirsek ve belli bir noktadan sonra neden ben, niye bunu yaşadım diye sorgulamazsak işte o zaman daha iyi bir süreç önümüze bakmamız ve bu süreci daha az hasarla atlatmamız mümkün.
O bir halk kahramanı. Bakayım bir. Aman Sayko Haydar. Buydu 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 buydu. Oh Allah'ım.
Modern insanın en büyük birisi her şeyi kontrol edebileceğini zannetmesidir.
Babasının tombağı bu. O bir hamur topalağı.
Bu bize öğretilen aslında her şeyi başarabilirsin, yeter ki sen iste, çok güçlüsün, harikasın vesaire.
Oh. Ya Rabbim bunu güzel yaratmış. Oy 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 oy.
Ve biz şöyle düşünüyoruz, her şeye gücümüz yeter. Ama insan yeri geldiğinde çok güçlü bir varlık, yeri geldiğinde aciz bir varlık.
Arkadaşlar. Genç arkadaşların çok fazlaca istek geliyor.
İnsanı güçlü yapan şey güçlü olduğunu bilmesi, aciz olduğunu bilmesi ve kabullenmesi.
Ailemizi, evimize kedi almaya nasıl ikna edebiliriz diye. Bununla ilgili benden video çekmemi istiyorlar.
Böyle bir süreç içerisinde biz çok fazla duyguya maruz kaldık. O kadar çok şey duygu ki her şeye gücümüz yetebilirmiş gibi hissettik ve bunu kontrol edebilmediğimiz alana çok fazla zihinsel enerji harcamamıza sebep oldu.
Taktik istiyorlar. Ben de bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Ama o videodan önce hafif hafif
Ama yaşadığımız bu pandemi sürecinin çok büyük kısmına gerçekten zihinsel anlamda müdahale edebildim ve kontrol edebildim.
aradan böyle küçük küçük tiyolar verelim genç arkadaşlara.
Şimdi bundan sonraki süreçte kontrol edebileceğim alanı ve kontrol edemeyeceğim alanı belirledikten sonra kendime şunu sormam gerekiyor.
Anlatabildim. Şunların da sesini bir kısayım da Haydar'cığım.
Kontrol edebileceğim alanda yapmam gerekenleri yapacağım.
Herkes diyor ki ondan sonra ya Erdal abi televizyon sesinden senin sesini duyamıyoruz.
Elimden gelen şeyi yapacağım.
Gınnağa geldi diyorlar ya şu televizyon sesinden diyorlar. Şu bilgisayar sesini de kapatalım. Evet. Arkadaşlar yakın tarihte zaten sizden gelenler diye video yayınladık biliyorsunuz. Yine diyorum WhatsApp hattından kedinizin komik sahneleri olabilir. Haydar'ı seyrederkenki sahnesi olabilir. 2 dakika, 1,5 dakika altında olmamak kaydıyla, 2 dakikada da fazlaca geçirmemek kaydıyla 1,5-2,5 dakika arasında bana kedinizi tanıtan, kedinizi, kendinizi değil, daha sonra kendinizi, kedinizi değil tanıtan bir video gönderirseniz ben de söz veriyorum. Her pazartesi günü sizden gelenler bunu yayınlayacağım mutlaka. Anlatabildim mi? Yani bu kuşunuz olabilir, horozunuz olabilir, tavuğunuz olabilir, kaplumbağa olabilir. Bu tarz evcil hayvanlarınız olabilir başkaca. Evde beslediğiniz köpekleriniz olabilir, bahçede beslediğiniz köpekleriniz olabilir, inekleriniz olabilir. Sevimli taraflarını sizin gözünüzle videoya çekin. En sempatik hallerini birlikte paylaşalım bu kanalda.
Şimdiden buradan duyuruyorum ve cep numaramı veriyorum. Bana nasıl ulaşacaksınız? 541 737 çift 0 64 541 737 çift 0 64. Buradan WhatsApp hattına gönderebilirsiniz. Kendinizi tanıtıcı dipnotlar yazabilirsiniz. Videolarınızı buraya yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim küçük kardeşlerimize veya evde büyükleri ikna edemeyen, eşlerini ikna edemeyen kardeşlerimize nasıl yardımcı oluruz? Şöyle yardımcı oluruz. Önce Haydar'ı izletmekle başlayacağız. Diyeceğiz ki bakın bunların böyle ruh hali olanları var. Ama bizim getireceğimiz kedi biraz daha ılımlı, biraz daha olumlu, sessiz sedasız. Bir o kadar da sevimli diyeceksiniz arkadaşlar. Bu sevimlilikleri, bu güzellikleri eve istemeyenlere göstereceksiniz. Ve bir şey paylaşacaksınız. Evinizde beslediğiniz hayvanlar sadaka yerine geçiyor. Onlara verdiğiniz her su, her mama, evinizin içerisindeki her attıkları adım size pozitif enerji inananlar için. Diğer kanaldan hayır olaraktan anlatabildim mi? Geldiğinden emin olabilirsiniz. Bir kere bu kanaldan bakmak lazım. Bu yoldan, bu cihetten, bu gözle görmek lazım bu konuyu. Diğer bir konu, evin içerisinde bir hayvan olursa ne olur? Bereket olur, huzur olur, mutluluk olur. En kötü anınızda bile sizi güldürecek evin içerisinde bir canlı var. Sizin en üzüntülü halinizi paylaşacak bir canlı var. Ya acıkan, susayan, hastalanan, sevindiği zaman küçük çocuk gibi evde şımarıklık yapan, üzüldüğü zaman sizde üzüntüsünü paylaşan. Anlatamam ya, yaşanır. Bunu yaşamak istediğinizden eminseniz evinize hayvan alın. İlk karşılaşacağınız problem biliyorsunuz yemekten önce tuvaletini nereye yapacak? Tüyü dökülecek mi? Ya kardeşim senin de tüylerin, saçın, kılın, kılçığın dökülüyor bir yerlere zaten. Eve elektrik süpürgesi açmıyor musun? Açıyorsun. Hayvanınızı barındırdığınız yerde ona özel bir battaniye veya bir şilte, bir sergi, bir şey çırpabileceğiniz tüylerini. Tamam mı arkadaşım? Evde onun yatacağı yere sererseniz bu örtüleri, bir kere bu çözüm kesinlikle hallediyor birçok problemi. İkinci olay, kedinizi mutlaka tarıyorsunuz.
Veya köpeğinizi tarıyorsunuz. Bu da çok önemli. Diğer bir hadise abi bunun haricinde tuvaletini nereye yapacak? Kedi kumları var arkadaşlar. Topaklaşan, kokulu. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Çok pahalı şeyler değil bunlar. Balkonunuz varsa balkonunuz, balkonunuz yoksa ne yapacaksınız? Evinizde en idare olan yer mutlaka banyodur. Bu işi bir şekilde halledeceksiniz yani. Evinizde müsait mutlaka balkonda bir yer vardır. Yoksa da artık bahçeli evde oturanlar için pek problem değil ama kuma yapması hayvanın çok daha kolay oluyor. Alışkanlığı oluyor. Bu alışkanlığını da değiştirmeyin bence. Bu şekilde herkes kendince bir çözüm üretmek zorunda beslemek istiyorsa hayvanını. Bu iki genel problemi açtıktan sonra hayvanım ne yiyecek, ne içireceğim? Çok kolay, artık eskisi gibi değil. Mama yediriyorsunuz. Evinizdeki her şeyi değil ama sizin yiyebileceğiniz yiyecekleri yediriyorsunuz. Şekerliler hariç. Et türevleri. Yani protein türlerini bahsediyorum. Bunları yiyorlar. Bazı kediler makarna falan da yiyor ama çorba artığı vesaire. Haydar'ı görüyorsunuz. Haydar'ın keyfi beyde yok. Oh, battaniyelerine sarılıyor. Bir tane böyle bir sepet uydurursunuz arkadaşlar. Haydar bu sepetini sevdi. Hiç bundan vazgeçmedi. Gördüğünüz gibi. Bir de yastığı var onun kendine ait. Yani köpek besleyenler için de aynı şey geçerli. Mutlaka yatacağı yere bir çul seriyorsunuzdur hayvancağızın. Bu şekilde arkadaşlar yani. Şimdiden böyle bir ince tüyo vereyim. Anne babayı nasıl ikna edeceğiz? Ha, bu sorumluluğu ben almak istiyorum dediğiniz anda veya tek çocuksanız o zaman bana bir kardeş yapın diyeyim. Bakın o kediyi nasıl kabul ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bu ufak tüyoyu da vereyim de hafif muzurluk yapayım. <laughs> Annenize babanıza <laughs> eziyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, videolarınızı bekliyorum. Bundan sonra düzenli olarak her pazartesi, çarşamba demeyeyim artık, perşembe diyelim. Pazartesi, perşembe, mümkünse cumartesi, haftada 3 gün 4 gün saat 6 civarlarında 5'te ya şöyle 17 ile 20 aralığında mutlaka bir video kısa uzun fark etmeyecek şekilde yollayacağım. İçerisinde aksiyon olur, sizin videolarınız olur, bizim muhabbette paylaştığımız şeyler olur. Lütfen reklamlarımıza varıncaya kadar izleyip like atıp abone olmayan arkadaşlarımız da abone olsunlar. Diğer videolarımız var arkadaşlar. 180 tane videomuz var kanalımızda. Erdal Salih Uğur kanalımızın ismi. Kendi etrafımızdaki bizi tanımayanlara da lütfen tanıtın Haydar'ı. Videolarını izletin. Onlar da abone olsunlar. Onlar da bu mutluluğu paylaşsınlar. Onlar da bu yakışıklı çocuğumuzu tanısınlar. Gülsünler, neşelensinler inşallah herkes.
Çok teşekkür ediyorum videomuzu izleyenlere. Bu soğuk kış günlerinde de Haydar'ın böyle <laughs> battaniyeli pozuyla bu videomuzu neticelendirelim arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Çok teşekkür ediyorum kanalımı izlediğiniz için. Videolarımıza beğeni gönderdiğiniz için, olumlu veya olumsuz mesajlar yazdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.